Arkadaşlar hepinize selam. Ben Ferited. Bugün sizlerle birlikte Among Us ordusu vs Brawl Stars ordusu yapıyoruz ve yanımda Tarık var. Merhaba. Arkadaşlar burada Brawl Stars karakterleri olacak arkadaşlar. Yani ben daha doğrusu Brawl Stars ordusunun komutanı olacağım. Tarık da Among Us ordusunun komutanı olacak. Bence Tarık, Brawl Stars ordusu seni yener. Yo, Among Us ordusu yener. Görürsün kardeşim, komutan farkı. Komutan farkı mı? O öyleyse o zaman ben yenerim Tarık. <laughs> Yo, ben yenerim. Neyse arkadaşlar, Tarık geç bakalım karşıya. Tamam birader, ödül sandığı. He arkadaşlar, kazanan ödül sandığının sahibi oluyor. Tabi açmıyorsun kesinlikle Tarık. Açma. Tamam açmıyorum birader, sen de açma. Ben de açmıyorum. Ödül sandığına ne olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Ama ödül olduğu kesin. Kazanan arkadaşlar bu ödül sandığını alıp götürecek evine. Tarık hazır mısın? Tamam hazırım ben. Tamam güzel. O zaman arkadaşlar video like attıysanız ve kanalımıza da abone olup bildirimleri açtıysanız arkadaşlar, hedefimiz bu arada 10.000 like. Bu video 10.000 like gelirse bu tür ordu videolarına devam edeceğim. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bunları yaptıysanız eğer arkadaşlar şöyle Spike'ı, Bo'yu, Bull'u ve Leon'u alalım. Tarık. Efendim birader, dizeyim mi ordumu? Diz Tarık diz. Hadi bakalım. Bu arada Tarık 50 tane sınır var. 50 tane asker koyabilirsin sadece, tamam mı? Tamam birader, kralı bir kere mi koyabiliyoruz? Evet Tarık, bir kere. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar, ben kralı ne yapacağım biliyor musunuz? Tam ortaya koyacağım. Kralımız bu arada Spike, görmüş olduğunuz gibi. Kaktüs adam. Yanına da boğlar koyacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Brawl Stars'taki Bo bayağı iyi bir okçu. Onu böyle etrafına yerleştireceğim. Bu arada kaç <laughs> tane oldu lan? 3, 4, 5, 6. Herhalde burada bir 10 tane oldu arkadaşlar. 10'dan başlasak. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Böyle 42 oldu arkadaşlar. Böyle etrafına bayağı bir bull yerleştirdim. Bull'u biliyorsunuz, tank karakter. Daha sonra bunların etrafına da şöyle leonlar yerleştireceğim. Böyle leonlarımızı koyalım. Leon da biliyorsunuz ki arkadaşlar suikastçı bir karakter, bayağı hızlı. Bunları böyle yerleştireceğim. Tamam, 50 sınırını aştık arkadaşlar. Tarık ben ordumu bitirdim. Tamam ben de bitiriyorum, bekle. Arkadaşlar bakın, tankları kralın etrafına yerleştirdim. Kralı bayağı arkaya aldım. Önüne okçular yerleştirdim. Önüne de sonra saldıranları koydum. Saldıranın önüne tank ekledim. Böyle 50 tane oldu herhalde arkadaşlar. Biraz daha koyacağım. Sonra fakirle savaşmaya hazırım. Ben kazanacağım arkadaşlar. Among Us her zaman daha güçlüdür. Yani Brawl Stars kazanamaz ki. Tarık hazır mısın? Dur bir saniye, biraz daha ekliyorum. Hazırım, tamam. Hadi bakalım Tarık, senin orduna bakıyorum. Sen de benimkine bak. Tamam. Oo Tarık bu ne lan? Çok az eklemişsin. Allah Allah, 50 tane yok mu? Sen bayağı eklemişsin. Tabi Tarık, sen 50 tane eklemişsin bile. Neyse artık bitti Tarık. Hadi bak, iş işten geçti. Ya bekle ekleyeyim. Hayır Tarık, iş işten geçti. Birbirimizin ordusuna baktık. 2-3 tane ekliyorsan ekle. Tamam ekliyorum. Ekle, hızlı ekle. Hadi git ekle Tarık. Hadi ekle. Tamam birader bekle ekleyeyim. Biraz daha eklesem yeterli. Ha tamam, bu kadar yeter değil mi? Yeter, tamam hadi açıyorum. 3. Arkadaşlar bu arada büyük savaş. Hadi bakalım. 2.
1 başla. Hii, aman Allah'ım, büyük savaş başladı. Oo, ben kazanıyorum, ben kazanıyorum. Hayır, kazanamayacaksın. Ha, benim arkadaşlar kralla diğer karşı kral savaşıyor. Oo, benim boğalar arkadaşlar bayağı iyi ittiriyor. Tamam, güzel. Hii, benim bir tane arkadaşlar bullum öldü. Among Us ordusundan arkadaşlar birkaç kişi sıkıştırdı onu. Allah, çok çekişmeli gidiyor arkadaşlar ve benim ordumun sayısı daha fazla. Sanırım ben kazandım, senin de kralın öldü Tarık. Ya hayır ya. Evet arkadaşlar, sanırım kaybeden Tarık. Aynen Tarık. Ezici üstünlükle ben kazandım. Görmüş olduğun gibi. Oğlum nasıl ya? Ben iyi yapmıştım. Tarık sen bayağı az ordu ekledin kardeşim. 50 tane eklemen gerekiyor. Manyak mısın nesin? 20-30 tane eklemişsin. Benden de neredeyse 20 tane askerin daha az. Tamam biraderim, bir dahakine ben kazanacağım. Hadi bakalım Tarık, sana güveniyorum. Şöyle arkadaşlar bunları toplayalım. Bunları topladıktan sonra arkadaşlar şimdi ordu dizilimine geçeceğiz arkadaşlar. Duvarı da kapatıyorum. Tamamdır. Tarık. Efendim birader, dizilime geçiyor muyuz? Evet geçiyoruz Tarık. 50 tane bak, 50 tane. Tamam birader, koyacağım. Evet şimdi arkadaşlar kralımı ben nasıl bir yere koysam? Şöyle bir düşünüyorum. Şöyle lan izleme buraya, bakma. Ya niye oğlum, bakmadım ki. Tarık bakmak yasak, bakma, ne yapıyorsun? Allah Allah. Adam bakıyor arkadaşlar, neyse. Hadi bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Önüne de arkadaşlar Leon kılıçlı. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Oo bayağı koyduk. Sonra arkadaşlar en arkada okçuları yerleştireceğim. 27. Allah'ın okçu değil bu, okçu değil, bir saniye. Yanlış yerleştirdim, bekleyin, tamam. Okçu neydi? Bo aynen. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Allah Allah, kaçtan kaldığımı da hatırlamıyorum ama neyse. 33'ten başlayalım arkadaşlar. Şuraya da ön safhaya da 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Tamam. Benim 50 tane askerim dizildi. Burada Spike yani kralımız. Boğalar arkada, okçular. Bulllar, tanklar burada. Önüne de Leonlar. Yine önüne Bulllar koydum. Bayağı az okçu koydum arkadaşlar bu sefer. Bayağı fazla tank koydum. Saldıran koydum. Bu sefer bence ben kazanacağım. Arkadaşlar fakir ne yaptı bilmiyorum ama yani ben kralımı güvence altına aldım. Böyle görmüş olduğunuz gibi bayağı etrafına tank yerleştirdim. Okçu sayımız çok fazla. Okçular çünkü bayağı işe yarayacak. Tanklar da aynı şekilde. Az tank koydum. Tamam. Benim ordum tamamlandı kardeşim. Peki ya senin? Benim de tamamlandı Tarık. Açalım mı? Açalım o zaman. Hadi bakalım. Savaş başlasın. İlk önce arkadaşlar bakalım ordumuza. Oo Tarık iyi, tamam. Ama ben kazanacağım. Ben de bakayım, bekle. Bak bakalım Tarık. Bak arkanda bak. Orada değil aynen. He, burada bak. Görüyor musun? Benim de ordum bu. Ha, ben kazanacağım. <laughs> Göreceğiz hadi bakalım. 3 2, 1, başla. Hadi bakalım. Oha. Oha vallahi arkadaşlar büyük savaş başladı. <gasps> Brawl Stars'lar kazanacak mı? Yoksa Among Us'lar mı? Hadi oğlum bastır bastır bastır. Hayır arkadaşlar, umarım biz kaybetmeyiz. <gasps> Senin kralın mı ölecek? İlk kimin kralı ölürse arkadaşlar genellikle o kaybediyor. Evet, büyük ihtimalle Tarık senin ilk kralın ölecek. Yo hayır, sen kaybettin bak. Aa, lan ben kaybetmişim. <laughs> Gördün mü? Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Nasıl ya? Kardeşim 1-1 derim ben buna. 1-1. 1-1 he. Ulan Tarık nasıl kazandın ya? Allah Allah, yanlış bir şey mi yaptım? Yo, sadece kötü oynuyorsun. Kötü mü oynuyorum Tarık, sus ya Allah aşkına. Neyse. Şunları bir toplayalım arkadaşlar ve ordu dizilimine tekrar geçelim. Şunları bir toplayalım ilk önce. Ve evet, topladık arkadaşlar. Artık burası daha temiz. Tarık kapatıyorum. Tekrar mı ordu dizilimine geçiyoruz? Ordu mu yoksa ordu mu diyordun? Ordu ordu. Ha, tamam, ordu dizilimine şimdi geçeceğiz. Hazır mısın Tarık? Hazırım, tamam. Geçelim o zaman. Hadi dizelim ordumuzu. Bu sefer ben kazanacağım, haberin olsun. Ya Tarık boşu kes ya. Ben kazanacağım. Ne öyle iki kere üstte kazanamazsın lan. Allah Allah, 1-1 ise 1-1. Şimdi sıra bende kazanma sırası. Ha, göreceğiz, hadi hadi diz kardeşim, artistlenme. <laughs> Tarık sen bekle oğlum lan. Öyle bir taktik yapacağım ki kralı arkadaşlar en öne ekleyeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Kral en önde olacak, zaten çok fazla canı var. Hadi bakalım bununla beraber. Bu arada sınır 50 Tarık. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu sefer var ya öyle kadar o kadar fazla okçu ekleyeceğim ki 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 35, 6, 36, 37, 38, 39. Arkadaşlar sayamadım, o kadar fazla okçu ekledim ki. 39'da kalmıştık. Başka ne ekleyebiliriz? Leon. Bak Leon eklerim. 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Tamam. Benim ordum arkadaşlar direkt okçulardan oluşuyor. Ben bayağı fazla okçu ekleyeceğim çünkü okçulara güveniyorum. Kralım da önde arkadaşlar. Bu sefer ben kazanacağım. Zaten şu an 1-1. 2 olan kazanıyor değil mi Tarık? Evet arkadaşlar, 2 olan kazanıyor. Hadi bakalım. Bakalım kim kazanacak? Ben kazanacağım Tarık. Bu arada bu son maçımız arkadaşlar. Bakalım. Ben kralı ortaya ekledim. Yanına da tanklar ekledim. Yani sarı Among Us'lar. Öne de arkadaşlar ön safhaya da bayağı saldıran Among Us'lar ekledim. En arkaya da okçular ekledim. Bende de bayağı okçu var. Ha, özellikle saldıran var ama tank sayısını azalttım arkadaşlar. Tank bayağı az var. Tank üstüne şöyle 3 tane de ön ekledim. Tamam. Fakir ben hazırım. Hazır mısın Tarık? Açalım mı? Açalım kardeşim benim. İlk bir birbirimizinkine bakalım. Güzel tamam. Sen de bak Tarık. Tamam bakayım. Bak bak seninki de güzel olmuş aslında. Tamam, tankı ortaya, pardon kralı ortaya koymuşsun. Hadi bakalım o zaman kralı ortaya koy. Hadi bakalım duvarı alta geçir. 3, 2, 1 başla. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Oo, benim okçular önde. Hayır Tarık sen kazanamazsın. İmkanı yok. Yani o bir saniye benim kralım öldü. Hayır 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 hayır. Tarık sen kazanıyorsun. <laughs> Kazanan benim. Hayır Tarık hayır. Hayır. Lan hayır hayır hayır. Hayır ya. Olamaz ya. Nasıl?
Nasıl olabilir bu? <laughs> Oluyor demek ki kardeşim bak. İçinden geçtim birader. Ben kazandım. Ödül sandığı benim. Of arkadaşlar çok kötü kaybettim ya. Ödül sandığı şimdi senin mi? He, ben götüreceğim eve. Bana benim oldu. Ne çıktı ödül sandığından Tarık? Bakalım bayağı bir şey çıktı ha. Aa, bunların hepsi Tarık'ın. Neyse arkadaşlar, Tarık kazandı. Bir videonun daha sonuna gelelim. Ordu videosundan sonuna gelelim. Video like atmayı unutmayın. Hedefimiz 10.000 like. Bu video 10.000 like gelirse ordu videolarına devam edeceğim. Kanalıma abone olun. Bildirimleri açın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Sağda solda iki tane yorumlara tıklayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.